Baba peki sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur baba.
Beni sosyal medyada kötüleyenlere ne diyorsun?
Yakup, delikanlı olayım mı? Elimi vicdanına koyup kalbime koyup konuşayım mı?
Tamam. Konuş.
Çok tilt bir yapım var.
Hayda. Baba sen kardeş misin? Karşı taraf mısın?
Ama dayı dinlemiyorsun ki beni.
Bana onu söyle.
Keli lafım bitmedi.
Tamam.
Dayı eleştiriye açık değilsen konuşmayayım.
Konuş babacığım. Canı gönülden konuş. Dinliyorum.
Kötülemek değil, olanı söyleyeyim mi?
Söyle.
Sosyal medyada insanlar tarafından gerçekten sevilmiyorsun.
Hayda.
La dur oğlum dur. Seni seven de var.
Tamam.
Seni seven de var. Seni sevmeyen de var. Yani tilt olan, uyuz olan çok sana.
Eyvallah matkap Yasin.
Yorumlardan görüyorum, yorumlardan görüyorum. Yani sağdan soldan şunu dile getireyim.
Tamam da babacığım.
Ben de ilk zamanlar sana karşı öyleydim ama ben seni sonradan yendim ve çok sevmeye başladım.
Hı.
Bunu insanlar yenebilir.
Evet. Tamam da yorumlar nedir? Oyuna getirmedir. Biri kötü yazıyor arkasından taş atar gibi o da gidiyor. Ona bakmamak lazım.
O da olur. Eyvallah. Yani abi zaten sosyal medyada %80, %70, %90 sevilirsen bu işte bir sıkıntı var zaten.
Hmm. Yüzde kaç sevmeliyim?
Dayı galiba yani ortalamayı dereceyi %50, %50 bırakman daha mantıklı. Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi benim yüzdem kaç?
Senin %50, %50 şu an galiba. Ya da %40 sevilme var, %60 sevilmeme var ama bu da iyi bir şey.
Hı. İyi bir şey.
Evet.
Çünkü çekemeyen çok babam. Yani çeken insan yok.
Seni zirveye çıkarırlar. Ama ben galiba şu an yüzde 60-65 seviliyorum, %35-40 sevilmiyorum ben galiba. Benim de ihtimalim bu, benim kafamda, benim görüşüm bu ama.
Güzel.
Evet.
Çünkü baba çalışanı sevmiyorlar. Bizim toplumda çalışanı, üreteni, azimli olanı sevmiyorlar.
Ya da bilmiyorum arkadaşlar, bu görüşü size de bırakabilirim. Şarjım bitiyor.
Öyle baba öyle. Kim sever çalışanı yani üreteni, başarılı olanı kim sever? Ben şahsen kendim için söylüyorum mesela sınıfta mesela sınıf toplum yerinde derslerde en yüksek alanı sevmiyordum.
Aha, tamam. Aa,
Burada açık açık söylüyorum.
niye?
Baba ben tilt oluyordum tilt. Bir de böyle getirip bir de böyle hareketleri vardı.
Çalışkan adam.
Mesela atıyorum kız 90 almış sınavdan. Aa konuşuyor.